Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 15 Eylül 2021 Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tüm altın fiyatlarını sizlere aktaralım. Gram altın alış fiyatı 485 lira, satış fiyatı 485 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 780 lira, satış fiyatı 796 lira. Yarım altın alış fiyatı 1560 lira, satış fiyatı 1592 lira. Tam altın alış fiyatı 3120 lira, satış fiyatı 3153 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 3209 lira, satış fiyatı 3243 lira. Ons altın alış fiyatı 1787 dolar, satış fiyatı yine aynı şekilde 1787 dolar. Ata altın alış fiyatı 3210 lira, satış fiyatı 3244 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 283 lira, satış fiyatı 286 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 364 lira, satış fiyatı 367 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 444 lira, satış fiyatı 449 lira. Gram altın alış fiyatı 7803 lira, satış fiyatı 7885 lira. Gümüş alış fiyatı 6 lira 40 kuruş, satış fiyatı 6 lira 41 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 15.616 lira, satış fiyatı 16.081 lira. 2,5 altın alış fiyatı 7809 lira, satış fiyatı 7891 lira. Hamit altın alış fiyatı 3205 lira, satış fiyatı 3239 lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1513 euro, satış fiyatı 1514 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.